Tarımsal Kalkınma e, Konuşmalar serisinin yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. E, Bugün önemli bir konuğum var. E, Kendisine hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, Konuşmam metodolojik olarak öncelikle e, konuşmacımızın kısa bir biyografisiyle başlayacak. Sonrasında bir girizgah yapacağım. E, Daha sonra da konuşmacımıza e, birkaç soru yönelterek yanıtlamasını isteyeceğim. Sorularıma geçmeden önce Esra Cahyir Evrensel kimdir? Kısaca sizi, e, ta, size onu tanıtmak istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında e, Erzincan'da doğdu. Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarım Ekonomisi bölümünü bitirmiş olup evli ve üç çocuk annesidir. Geçen yıl Tarım ve Orman Bakanlığı desteğiyle Aronya Bahçesi Kurulumu projesini uygulamaya geçirmiştir. Kadın girişimciler tarım sektöründe çok önemli bir paya sahiptir. Nitekim Dünya Bankası tarafından veya O E C D tarafından yapılan uluslararası çalışmalarda da bunun önemine değinen birçok araştırma vardır. Dünya Bankası tarafından yapılan bir çalışmada kadınların kaynaklara daha iyi erişiminin hane halkı gelirlerinin artmasında önemli bir payı olduğunu belirtmişlerdir. Dünya Bankası kadınların tarımdaki merkezi rolü nedeniyle kadınlara insan sermayesi, kredi, toprak ve gübreye daha fazla erişim sağlamaları halinde özellikle Sahara altı Afrika'da veya dünyanın birçok coğrafyasında toplam tarımsal üretimin yüzde altı ile yirmi arasında artırılabileceğini savunmaktadırlar. Türkiye'ye gelecek olursak, Türkiye'de tarım sektörü önemli bir sektör olup özellikle gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki önemli payı ve ayrıca istihdamda oluşmuş, oluşturmuş olduğu pay dolayısıyla Türkiye'deki önemli bir sektördür. Nitekim gayri safi yurt içi hasılada yaklaşık yüzde altı nokta yedilik bir paya sahip, istihdamda ise yaklaşık yüzde on yedilik bir paya sahiptir. Tarım ve Orman Bakanlığı çeşitli destekleri bulunmakta olup bakanlığın alan bazlı desteklerine baktığımız zaman bitkisel üretim yapan küçük aile işletmesi desteği, fındık alan bazlı gelir ve alternatif ürün desteği, iyi tarım uygulamaları desteği, mazot, gübre ve toprak analizi desteği, organik tarım desteği bulunmaktadır. Şimdi müsaadenizle e, konuşmacımıza sorularımı yönlendirmek istiyorum. Öncelikle e, Esra Hanım, e, davetimizi kabul ettiğiniz için e, tekrar teşekkür ederim. E, sizin gibi e, girişimcilerin e, çalışmalarını e, kanalımızda yansıtmak bizim için de onur verici. E, ilk sorum e, şu olacak. E, bu iş fikri nasıl doğdu? Esin kaynağınız ne oldu? E, neden başka bir ürün değil de aronya ürününü seçtiniz? Bu aronya ürününün e, diğer ürünlere göre faydaları nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedebilir misiniz? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ee, öncelikle programımıza davet ettiğiniz için ben teşekkür etmek istiyorum. Ee, aronya aslında e, çok tanınan bir bitki değil. Ee, ben pandemi döneminde e, araştırmalarım sonucunda aronya ile karşılaştım. E, faydalarını araştırdıkça e, neden ben üretmeyeyim e, düşüncesine girdim ve Uzman Eller Projesi bu konuda bana bayağı bir destek oldu. E, ve tarlamızı bu şekilde kurmaya başladık. E, Uzman Eller Projesi'nden bahsetmem gerekirse e, ziraat konusunda e, ve hayvancılık konusunda eğitim almış kişilere Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu hibe desteği. Ben geçen sene aldım bu desteği ve yüz bin lira aldım. Bu sene iki yüz elli bin olarak güncellendi. Ee, ve tabii ki can suyu oldu, öyle diyebilirim. Ee, tarlamızı o şekilde kurduk. Ee, aronya gerçekten süper meyve diye anılan bir bitki. E, faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. E, bağışıklık sistemini yükseltiyor. Antioksidan değeri çok yüksek. İçerisinde A, B, C, E vitaminleri, magnezyum, potasyum, kalsiyum gibi minerallere de sahip. Ayrıca e, adaptasyon yeteneği de çok yüksek bir e, bitki. E, o yüzden ben aronya tercih ettim. E, ve bu işte de inşallah başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Teşekkürler e, Esra Hanım. Peki e, bu iş fikri size ilk e, doğduktan sonra bunu hayata geçirebilmek için nasıl bir yol izlediniz?
Teşekkür.
Onlardan kısaca bahsedebilir misiniz? Yeni girişimcilerimiz için belki bir esin kaynağı olabilir.
Tabii ki önce bitkiyi tanımak lazım. Ee, bunu yetiştirmeye karar verdikten sonra toprak analizi e, ilk yaptığım şeydi. Toprak analizi e, ve bitkinin isteği, iklim istekleri, su istekleri nedir? Bunları e, araştırıp e, daha sonra benim bulunduğum ortam ona uygun mu diye e, araştırmalar yapıp e, daha sonrasında tabii ki şeye geçirdik. E, direkt e, başlanmaz yani bu şeyde. E, maalesef çok e, bu konuda çiftçilerimiz e, şey değil, nasıl anlatayım?
Bilinç düzeyleri daha.
E, evet, çok bilinçli değil. E, Dededen babadan görme usuller devam ediyor. E, bizim tabii ki biz ziraat mühendisi olarak önce bu e, kanıyı yıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Ama yeni aha, e, yeni üreticilere e, gerçekten bitkinin e, adaptasyon yeteneği yüksek olduğu için e, çok rahat üretilebileceğini söyleyebilirim.
Teşekkürler. Buyurun, devam edin lütfen. Anladım. Aslında Esra Hanım, çok önemli bir noktaya değindiniz. Öncelikle bitkinin tanınması gerektiğini söylediniz. Bununla ilgili bundan önce aslında toprağın tanınması gerektiğini, bununla ilgili zaten toprak analizini yaptırmışsınız. Biz de sahaya indiğimiz zaman birçok çiftçiye şunu soruyoruz aslında. Ne zaman en son toprak analizi yaptırdınız? Bazıları beş yıl önce yaptırmış, bazıları on yıl önce yaptırmış. Dolayısıyla aslında toprağı tanımadan e, verimliliği artırmak imkansız. Dolayısıyla toprağı, toprağı çok iyi tanımak için de analizleri, e, toprak analizlerini, su analizlerini yaptırmak gerekiyor düzenli bir şekilde ve buna göre de aslında toprağın isteklerine göre üründeki o istediğimiz verimi artırabiliriz, değil mi?
Evet, yani nasıl? Hı hı. Evet, evet. Ee, nasıl insan hastalandığında doktora gidiyor, tahlil yapılıyor, ne eksikse ona göre e, ilaçlar veriliyorsa toprakta aynı o şekilde e, gerçekten ihtiyacına göre vermek lazım. E, ne fazla ne az. E, bunu da ayarlamak lazım tabii ki.
Kesinlikle çok önemli bir nokta. Buradan da üreticilerimize toprak ve su analizinin çok önemli olduğunu, tarım sektörüne girmek istedikleri zaman bu toprak ve su analizlerini mutlaka yaptırmaları gerektiğini ve buna yönelik de aslında bir reçete sunulması gerekiyor. Yani toprağın uygun şartlarına.
Yani her Her ürün için geçerli bu. E, aronya e, avantajlı bu konuda. E, dediğim gibi adaptasyon yeteneği çok yüksek. E, suyu seven bir bitki. E, işte pH altı altı buçuk civarında toprak isteği var. E, kireçli toprak sevmiyor. Onun haricinde e, çok rahat üretimi yapılabilen bir bitki.
Çok güzel. Aslında coğrafi olarak da e, siz e, Erzincan'da e, bu yatırıma girdiniz. E, toprak şartları da aronya e, için uygundu. E, buna yönelik e, ürününüzü geliştirdiniz.
Evet.
Peki e, üçüncü sorum şu. E, tarım sektöründeki en önemli problemlerden birisi de aslında pazarlama problemi oluşturuyor. Yani e, ölçek e, küçüldükçe pazarlama problemi artmaktadır. E, Türkiye'de baktığımız zaman işte e, yaklaşık yüzde seksen ikisinin işletmelerin e, yüz dekar ve altında e, bir e, büyüklüğe sahip olduğunu görmekteyiz. E, bunun e, bunun yanı sıra ayrıca top, e, işletmeler, e, işletme ölçekleri küçük olduğu gibi e, dağınık bir yapıya sahipler. Dolayısıyla e, feasible bir e, tarım yapmak mümkün olmuyor. E, birçok işletmenin de karşılaştığı en temel problem üretmiş oldukları ürünleri pazara sunulamaması. Dolayısıyla siz aslında e, bilinçli bir üretici olarak ziraat mühendisi e, geç, e, arka planınız olduğunu düşündüğümüz zaman üretmiş olduğunuz aronya ile ilgili pazar şartlarının geliştirilmesine yönelik e, girişimleriniz oldu mu? Bunlardan da kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii aronya e, tıbbi bir bitki E, ve e, gerçekten çok fazla şu dönemde çok bulunan bir bitki değil. Üretimi az, çok tanınmadığı için üretimi az olan, özellikle Türkiye'ye zaten iki bin on iki yılında e, üretime başlandı. Aslında bu e, Amerika'da bin dokuz yüzlü yıllarda e, en eski döneme geçersek Kızılderililer e, bu aronyayı çok kullanmışlar. E, daha sonra bin dokuz yüzlü yıllarda Avrupa'nın diğer ülkelerine, e, Amerika'nın e, diğer bölgelerine ve Rusya'ya e, dağılım sağlamış, üretimi başlanmış. Tabii biz biraz geç e, kalmışız bu konuda. iki bin on iki yılında da Yalova merkezli olarak üretim e, üretime başlandı. E, tabii dediğiniz gibi pazarlama e, bu konuda sıkıntılı. E, her bitkide daha çok aracıların kazandığı e, bir dönemdeyiz bu aralar. Gerçekten emek veren çiftçimiz maalesef e, o emeğinin karşılığını almakta zorlanıyor. Bu konuda kooperatif e, çilik e, devreye giriyor bence. E, bütün olarak birleşip tona, yeterli tonajı sağlayıp e, benim hedefim e, yurt dışı ihraç e, ürünü olarak kullanmak. Zaten e, katma değerli bir ürün e, ve şu anda da teklifler gelmeye başladı bana, alım teklifleri. E, tabii onları da değerlendireceğim. E, birleşmek lazım, bölünmemek lazım <laughs> bence.
E, çok teşekkürler. Aslında e, Esra Hanım, e, değindiğiniz konulardan birisi aslında e, birlikte hareket edilmesi. Yani küçük üreticilerin aslında birlikte hareket ederek e, pazar şartlarına daha kolay erişebilmeleri e, aslında önemli olan. Bir ikinci husus da e, Türkiye'ye baktığımız zaman işte e, işletmelerin küçülmesiyle birlikte genellikle işte kuru tarım e, alanlarının çok daha fazla olduğunu görmekteyiz. E, dolayısıyla katma değeri yüksek e, ürüne doğru aslında son dönemlerde bir geçişin olduğunu görmekteyiz. İşte Aronya'da e, tıbbi bitki ürünlerinden birisi. Bunun gibi e, başka tıbbi bitki ürünlerin e, yetiştiricine yönelik de bölgemizde çok çeşitli çalışmalar var. E, benim gördüğüm aslında e, tıbbi bitkilerde e, Türkiye için e, çok fırsata dönüştürebilecek bir alan var. Türkiye şartlarını düşündüğümüz zaman bunu nasıl fırsata dönüştürürüzle ilgili ekosistemi e, biraz daha e, bir araya gelmesi gerekiyor.
Evet.
Özellikle tıbbi bitki konusunda belirli standartlarda ürün üretilmesi ve bu standartlarda üretilmiş ürünlerin sanayiyle entegre edilmesi. İşte ilaç sektörüyle olabilir, e, medik, e, e, parfümeriyle olabilir ve farklı sektörlerle entegre edebilirsek tarım sektörünü e, elde edilecek katma değer çok daha e, fazla olacaktır. O yüzden de bunu iyileştirmeye yönelik ekosistemde e, belki e, çalışmalar e, çok e, faydalı olabilir e, diyebiliriz.
Bilinçlenmek lazım.
Bilinçlenmek lazım, evet. E, dolayısıyla aslında işte e, Avrupa'daki, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ekosistem nasıl çalışıyor? Türkiye olarak bu pazara nasıl girebiliriz?
Hı
Pazardaki payımızı nasıl artırabiliriz? Üreticilerin o standartlar neler? O standartlara yönelik ürün yetiştirmeleri, bunlara yönelik aslında yoğun belki eğitimler olması isabetli olabilir.
hı. Evet, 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 kesinlikle. Çünkü çok değerli topraklara sahibiz. Ee, çok güzel iklime sahibiz. Ee, yapamayacağımız şey değil. Gerçekten e, dünya sıralamasına e, girebilecek durumdayız. İnşallah ileride e, daha da bilinçlendikçe e, sonuçların güzel olacağını ben düşünüyorum, inanıyorum.
İnşallah. İnşallah.
Hı hı.
Bizler de e, sizler gibi e, girişimcileri gördükçe e, daha da umutlanıyoruz. E, şimdi Esra Hanım, e, son soruma e, geçmek istiyorum. Şimdi tarım sektöründe tabii e, baktığımız zaman işte ziraat fakültelerinden her yıl e, yeni mühendisler e, mezun oluyorlar. E, veya gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri. E, yeni mezun olmuş e, mühendis adaylarına tavsiyeleriniz neler olabilir? Bir kadın girişimci olarak e, ne tür çalışmalar yapmasını önerirsiniz?
Yani e, gerçekten çok araştırma yapmalarını ben e, rica ediyorum yeni mezunlarımızdan, meslektaşlarımızdan E, ve e, oldukça sahada olmalarını e, tavsiye ederim. E, maalesef tarım kitapta öğrenildiği gibi değil. E, sahaya girince sahada e, her şeyi görebiliyorsunuz. E, bu konuda gerçekten bilinçli, biz bilinçli olursak e, çiftçilerimizi de bilinçlendireceğimizi düşünüyorum. Araştırsınlar, e, bilime, teknolojiye ne kadar önce ulaşırsak o kadar e, tarımı da kalkındıracağımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Aslında e, burada da yine önemli bir noktaya değindiniz. E, araştırma, saha. Şimdi bin dokuz yüz ellili yıllarda işte Dünya Bankası'ndan bir ekip geliyor. O zaman Türkiye'nin genel bir resmini çiziyorlar. Orada şunu e, dile getiriyorlar. Diyorlar ki teorik eğitimde çok iyisiniz. Ama uygulama aşamalarında zayıflıklar var ve bu uygulamayı iyileştirmeye yönelik aslında tavsiyelerde bulunuyorlar. Aslında sonraki yıllarda da birçok dokümanlarımızda, politi, e, politika belgelerinizde de bunu görmek mümkün. Bu yüzden de e, Belki e, işte eğitim müfredatlarının daha uygulamalı olarak iyileştirilmesi, özellikle tarımı, e, akıllı tarımı konuştuğumuz, teknolojiyi konuştuğumuz şu günlerde akıllı tarım teknolojilerini biz tarım sektörüne nasıl sokabiliriz?
Hı hı.
İşte bir yanda startuplar teknoloji geliştiriyorlar. Bu teknoloji geliştiren şirketlerle ziraat fakültelerini nasıl entegre edebiliriz? Veya tarımsal araştırma yapan kuruluşları bu teknoloji şirketleriyle nasıl entegre edebiliriz? Bundan ziraat fakülteleri, öğrencileri nasıl e, maksimum fayda sağlayabilirler? Buna yönelik belki biraz e, daha derinlikli araştırmalara ihtiyacımız var. Çünkü eğer teoriyle e, pratiği e, iyi bir şekilde entegre edebilirsek Türk, Türk tarım sektörünün e, özellikle verimlilik bakımından e, birçok ülkeye örnek olabilecek e, e, bir potansiyele sahip olduğunu e, söyleyebiliriz. E, Esra Hanım, e, konuşmamız e, bitmeden önce e, söylemek istediğiniz e, son sözler varsa onları da alarak e, e, konuşmamızı e, bitirebiliriz. Teşekkürler.
Ben burada çiftçilerimize bir daha seslenmek istiyorum. Deneyim gerçekten paha biçilemez bir şey. E, deneyim çok önemli. Fakat deneyimi bilimle ve teknolojiyle birleştirirsek, harmanlarsak gerçekten e, tarımı şahlandırabiliriz. E, istenilen e, ölçüye sahip olabiliriz, erişebiliriz. E, ben çiftçilerden rica ediyorum. E, deneyimi tabii ki kullanacağız ama e, yeni teknolojiye, e, bilime de açık olalım. Rica ediyorum ondan.
Es Esra Hanım, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok değerli bilgiler verdiniz. Ee, tekrar ben e, teşekkürlerimi sunuyorum e, davetimizi kabul ettiğiniz için. Umarım önümüzdeki süreç içerisinde e, yeni proje fikirleri de tekrar birlikte olabiliriz.
Sağ olun. İnşallah. Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Sağ olun. İyi günler.